Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sunar.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün tabii Süleyman nerede? Acaba nerede? Biz bulamadık. Bulamamışken de şöyle programı ben başlatayım dedim. Herkesin mübarek Ramazan ayı kutlu olsun diyelim. Allah tutmuş olduğunuz oruçları da kabul etsin. Şöyle bugün Bin Konut Şubesi'ndeyiz. Ben bu şubeyi ayrı seviyorum. Gerçekten bendeki yeri çok çok ayrıdır. Ali Bey, ben Süleyman gibi koşarak gelemiyorum ama ben şöyle bir merhaba diyelim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten de yine muhteşem bir karşılama.
Size karşılaması yaptılar bugün burada.
Gerçekten çocuklar nasılsınız? Nasıl geçiyor Ramazan?
İyi geçiyor.
Yalnız bu grup az bağırıyor. Evet, şöyle bir çocuklarımızı Ali Bey yine sevindiriyor.
Evet, burada çocuklara biz her böyle toplananlara çikolata dağıtıyor şu anda. O da her gün geliştiriyoruz programımızı.
Evet, süper.
Program her gün gelişiyor.
Herkes sizi bekliyor içeride, biliyor musunuz?
Evet, tabii ki. Buyurun içeri geçelim o zaman.
Bin Konut şubemizdeyiz ve yine bu güzel şubemizde şöyle devam ediyoruz. İçeride de Ali Bey bayağı bir çok müşteriler var.
Şu an bizi bekleyen çok. Evet, şu an çok kalabalık.
Sizleri bekliyorlar. Hemen şöyle bir merhaba diyeyim. Nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hemen şöyle kameraya doğru dönelim. İsim nedir?
Fadime Ana Kılıçaslan.
Nereliyiz? Süleyman gibi sorulara başladım.
Ilgın. Ilgınlıyım. Konya'da yaşıyorum. Herkese selamlar.
Hep böyle Bin Konut civarında mı oturuyorsunuz?
Evet, Binkont civarlarındayım.
Evet. Senin adın ne?
Ecrin.
Ecrin, o zaman bir el sallayalım Ali Bey.
Evet, hemen bir tane Buhara'dan biz size böyle baharat takımı veriyoruz efendim.
Oo, baharatlar mı?
Buyurun. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Evet, devam ediyoruz. Süleyman bugün yokmuş herhalde ortalıkta.
Süleyman herhalde içerilerde gezebilir.
Adı gibi nerede diyoruz ya.
<laughs> Süleyman mağazanın reyondan arası taşıp çıkacak birazdan bir taraftan.
Bakalım içeride bulabilecek miyiz? Herhalde inşallah bulacağız bugün onu. Evet.
Evet, Süleyman'ın sesi geliyor yerlere.
Vallahi Süleyman'ın.
Sağ olun, merhabalar.
Evet, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İsim nedir? Şöyle dönelim.
Osman Kılıçer.
Evet. Osman Bey nereliyiz?
Ereğliyim. Konya Ereğli.
Ereğli'siniz. Ne iş yapıyoruz?
Fırıncıyım.
O ekmek.
Ekmekçiyim, evet.
Bu sene nasıl pide satışları şöyle?
Bu sene güzel. Güzel, evet.
Güzel gidiyor değil mi? Ne olursa olsun ekmekten vazgeçemiyoruz.
Aynen öyle. Biz Konyalıyız.
Nasıl geçiyor Ramazan?
Ramazan güzel bu sene. Havalar serin.
Evet.
Evet, yine çok
Evet, hemen
Gayet güzel.
çok güzel bir ürün veriyoruz.
Akşeker'den bugün Rafet Usta senin memleketinden Erzurum'dan.
Akşeker var ya, Avrupa'nın en büyük entegre tesisleri. Nerede? Konya'da.
Evet, teşekkürler.
Ona da teşekkür ederim.
Onlara da teşekkür ederiz. Devam ediyoruz. Süleyman hala yok Ali Bey.
Süleyman.
Ali Bey, Süleyman, Süleyman. Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim.
Neler aldık şöyle, iftarlık bir şeyler mi aldık?
Bisküvit, evet, iftarlık aldım. Bisküvit, soğan, ekmek. Ali Kayalı, her
Bu abla bizim 15 senelik müşterimiz burada.
Öyle mi?
Bin Konut'ta, evet.
Rafet Bey.
15 senelik bizim müşterimiz Sibel Hanım. Bu abla ismi de Şerif abla.
Çelik Kayalar, evet, marka.
En çok hangi reyonu seviyorsunuz?
Şerif abla 15 senelik müşterimiz.
Bütün yiyecek reyonunu hepsinden alıyorum.
Oo, muhteşem bir yer.
Evet, teşekkür ederiz. Yine güzel bir hediyemiz var.
Buhara'dan baharat takımı.
Muhteşem bir baharat
Çok teşekkür.
Evet, teşekkür ederiz.
seti, afiyet olsun.
Ah!
Hediyeler gelmiş, hediyeler maşallah.
Aa, Süleyman Bey, hoş geldin
Süleyman ne yaptı?
Merhaba.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor canım?
Bence çok güzel, atmosfer muhteşem.
Yani baksana yoğunluğa.
İlk defa geliyorum. Yani bundan sonra herhalde her gün gelirim. Atmosfer muhteşem. Herkesi bekliyorum.
Harikulade. Ali abim hazırız yine dağıtmaya.
Evet. Merhaba, hoş geldin. Sen ne yaptın? Buradan hemen aradan çıktın.
Hemen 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 hemen. Arkada ne oldu? Ablam da burada. Merhaba abla, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim, iyiyim.
Allah iyilik sağlık versin. Bir tanıyalım sizleri.
Ben Konyalıyım.
Eyvallah. Nerelisin? Konya'nın neresi?
Ben Konya Kadın Hanım.
Kadınhanlı ablamız. Evet. Bir Ramazanlar mesajı ver. Hayırlı Ramazanlar de.
Hayırlı Ramazanlar, herkesin Ramazanları mübarek olsun. İyi bayramlar olur inşallah.
Oy maşallah.
Akşeker'den.
Abi Akşeker mi geldi?
Akşeker'den. Oo, bugün döner var bugün. Sucuk var hediyelerde. Buyurun.
Oo!
Buyurun efendim. Buyurun.
Rafet Usta, Rafet Usta Akşeker devam maşallah.
Rafet Usta.
Eyvallah. Hoş geldiniz. Bir ilerleyelim, bir gösterelim şöyle. İlerleyelim, ilerleyelim şöyle. Oy, bak ne yazmışlar.
Ne yazmışlar?
Ne yazmışlar? Kontv iftar indirimleri Binkonut şubemize hoş geldiniz. Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Hayırlı Ramazanlar. Bir alkış verin, bir alkış verin.
Hayırlı
Hayırlı Ramazanlar alkış verin. Oo, arka taraf alkış. Oy maşallah. Bir tanıyalım efendim sizi.
Ayşe ben.
Ayşe Hanım ne iş yaparız?
Ev hanımıyım.
En zor iş, dünyanın en zor işi.
Aynen öyle.
Anneler, eli öpülesi anneler.
Ali Bey'in marketine geliyoruz. Akşam yemek pişiriyoruz. Eve gidiyoruz. Sahur yapıyoruz.
Sahur yapıyoruz.
Otogar şubesi, Binkonut şubesi geziyoruz.
Ne güzel böyle müşterilerimizle
<laughs>
Biz müşterileri biz de böyle katkı sağlayalım.
beraber olmak, onları ufak hediyelerle.
Teşekkür ederim.
Oy maşallah.
Tereyağı ve peynir yani.
Tereyağı mı gitti Çağlak'tan?
Kızım da sizin orada Süleymaniye şubesinde
Öyle mi?
Oy maşallah.
çalışıyor.
Aa, bak.
Ne güzel.
<laughs> Tamam.
Ne güzel. Bir el sallayın, el sallayın, el sallayın. Arkaya. Senin adın ne?
Ecrin.
Ecrin, sen çikolata alabildin mi?
Aldım.
Afiyet olsun. Senin okulun hangi okul?
Zelal Lütfü Kuluk İlkokul.
Arkadaşlarına bir el salla. Oruç tutabiliyor muyuz böyle tekne orucu?
Oo.
Evet.
Harikasınız.
Kopuyor, kopuyor.
Merhaba.
Ne oldu?
Bin konut kopuyor abi, kopuyor. Hay maşallah.
Alkışlar be.
Hay maşallah, alkış.
Evet.
Ablacığım sizi tanıyalım.
Müberra ben ev hanımıyım.
Müberra abla. Takip ediyorsunuz mu bizim programı?
Evet, ediyorum.
İftar eğlencesi.
Ablam gel gel.
Hey maşallah.
O sen hadi git hadi.
Bir mesajınızı alalım.
Sen de alalım.
Hayırlı Ramazanlar bütün Müslüman aleminin diliyorum.
Kopuyor.
Siz nerelisiniz?
Hediye bir abla hediye vereceğiz.
Ben Sarayönlüyüm.
Nerelisiniz?
O kıza verdik.
Sarayönü. Sarayönü'ne gidiyor hediye. Oo, Buhara'dan da var.
Oo evet bu bugün.
Teşekkür.
Baharat hadi bakalım.
Açılalım, açılalım.
Evet.
Abla şöyle bir gideceğim biraz. İnanılmaz bir yoğunluk var. Paşam merhaba, nasılsın?
Merhabalar, hoş geldin Süleyman abi.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim elhamdülillah, sağ sormalı.
Seni çok iyi görüyorum.
Sağ ol.
Sosyal medyadan takip ediyorum.
Ben de seni takip ediyorum.
Tamam tamam.
Formdasın yani.
Elhamdülillah şükür.
Bir Ramazan mesajı versene bize.
Herkese hayırlı Ramazanlar. Tüm oruç tutanların Allah kabul etsin.
Amin, amin.
Paket vereceğim sana.
Tutamayanlar da tutmuş kadar olsun inşallah.
Amin. Kitaplar nasıl gidiyor, kitap yazmaları?
Tam gaz devam gidiyor.
Helal olsun.
Evet Akşeker'den.
Seninle gurur duyuyoruz. Ne geliyor Ali abi paşama?
Akşeker'den döner, sucuk.
Akşeker'de. Oy.
Hepsi et ürünleri.
İyi Ramazanlar diliyoruz.
Evet buyurun. Hadi iyi Ramazanlar efendim.
Açılalım, açılalım abim, açılalım.
Evet, Akşeker'den Ali Şeker abimden geldi. Bir ilerleyelim. Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Durun bir. Ara, geri geri gidelim. Geri götürelim. Bir tanıyalım abla sizi.
Merhaba, Konyalıyım, Ladikliyim koyu.
Evet.
Konya Ladik. Ali abi nerede Ladik? Hadi sorayım sana.
Abi Ladik bilmiyorum, Sarıye'nin Ladik şurası.
Biliyor musun?
30 kilometre Ladik. Ladik'le Ahmet Efendi Hoca var. Mezarlığı var orada. Oran Ladik maneviyatlı bir köy.
Helal olsun. Helal olsun. Ladikli Ahmet Hoca. Ve bu arada ben ne deyince balık yerleri geliyor. Ben bir zamanda balık.
Tabii orada eskiden orada alabalık çok yapıyorlardı da şu an azaldı artık.
Odası var, kuyusu var, namaza gidilir.
Tabii Ladik Ahmet Efendi orada, evet. Evet.
Ladiklere bir alkış kopar. Ladiklere. Al ablam. Bir şöyle gideceğim. Şöyle gidelim abla. Abi uzatacağız. Geç şöyle. Açılalım. Abla seni tanıyalım.
Ayşegül Taykaya.
Abla sen nerelisin?
Ben Kadınhanlıyım.
Programı takip ediyorsunuz mu?
Evet, takip ediyoruz. Çok hoşumuza gidiyoruz.
Bir Ramazan mesajı alalım.
Hayırlı Ramazanlar dilerim herkese. Herkese mutluluk, huzur getirsin diliyorum.
İftarda ne var nasipse? Ne hazırlayabildik?
Yaprak sarması, dolmamız, mercimek çorbamız.
Konyalı abla işte.
Yanına bir de sen döner yap yanına, döner, döner.
Oy oy oy. Ne geliyor? Ali Şeker abiden mi geliyor?
Ali Şeker rahmetli.
Rahmetli Ali Şeker abimizin firması.
Oğlu Muhammed, oğlu Muhammed.
Muhammed tanımaz mıyım? Tanıyorum.
Döner, sucuk, pastırma, buyur abla.
Muhammed'im.
Hadi sağ olun.
Al ablam. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Yakışıklı kardeşim seni de tanıyalım. Gençler adına sana.
Muhammed Ali Boğucu, sığ tesisatçıyım abim.
Eyvallah. Maşallah.
Hayırlı iftarlar diliyorum herkese cümleten.
İnanılmaz yoğunluk var. Allah razı olsun sevginize, ilginize, alakanıza. İmkanımız ölçüsünde indirimler, avantajlar, kampanyalar halkımızla birlikte. Ramazan eğlencesi bu işte.
Tabii bugün bak bir konut şubesi gerekeni yaptı.
Helal olsun.
Eski kadar dedik ama bir konut bizi bekliyormuş.
Harikulade. Burada bir kızımız var.
Evet, evet bak.
Merhaba, bunun adı ne?
Çocuklar cevap verin.
Bak.
Evet, geliyor.
Çık Allah. Annesi Beyza, sizi tanıyalım biraz.
Beyza ismi. Hasibe ismim.
Hasibe Hanım. Nerelisiniz?
Silleliyiz.
Silleli. Oy maşallah.
Evet.
Kaç çocuk var?
3. Bunlar sizin hayranınız Süleyman Bey.
Bir el sallayın o zaman. Bir açıl abi. Abim açıl.
Her akşam izliyoruz.
Ama en güzel ses bundan geliyor.
Evet, kriz geldi. Süleyman'cığım rahat bırakalım, rahat bırakalım.
En güzel ses ondan geliyor. İyi Ramazanlar. Denk geldiğimiz. Ali Bey nereye gidiyoruz? Oo. Ali Bey. Ablamızla devam edelim.
Teyzem nerelisin sen?
Ben Akşehir doğru gözlüyüm.
Doğru göz, he, doğru gözde.
Burası Akşehir yolu. Burada Akşehirler çok.
Akşehir, doğru göz Akşehir'in girişi de solda.
Oy.
Orada peynir fabrikası, doğru süt fabrikası.
Evet.
Öyle mi abla?
Evet.
Abi bak.
Buradan bir tanıdıklara selam yolla.
Sen Konya, evet.
Ne veriyoruz hediye önce?
Çağlak tereyağı.
Helal olsun.
Selam.
Çorbalara tereyağı.
Kime?
Doğru gözlülere selam,
Doğru göz.
Doğru göz, Akşehir,
Akşehirlere.
Harika.
Akşehir doğru.
El sallayın oradan, bir el sallayın. Yakup abi orada hazır. Hadi bakalım şöyle devam edelim.
Kızım burada. Güzel kızım burada. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Senin adın ne?
Sevim.
Hangi okuldasın? Kaça gidiyorsun?
5'e gidiyorum.
Bu mahallede misin?
Aynen bu mahalledeyim.
Okulun adı?
Mehmet Nuri Küçükköylü İmam Hatip.
Abi arkadaşlarına bir Ramazan mesajı veya neler söylemek istersin?
Hayırlı Ramazanlar.
Harikasın. Çok iyisin. Gel.
Abi benim
Konya Spor aşıkları dün yanlış yere gitmişler. Dün yanlış yere gitmişler.
Aynen.
Bu Konya Spor hastası Ali abi. Ali abi biraz yan duracağız.
Nereye? Nereye gittiniz siz?
Tanıt.
Ben Kaan.
Efendim?
Ben Kaan.
Berkan.
Ne yaptınız?
Muhammed. Kaan.
Kaan, Muhammed. Senin adın ne?
Tamam, burası ne?
Ben yeşil diyeceğim, siz beyaz. Yeşil.
Beyaz!
Yeşil.
Beyaz!
Yeşil.
Beyaz!
Şampiyon.
Konya!
Şampiyon.
Konya!
Tamam, bunlar maça gidiyorlar galiba.
<laughs> Bunlar o.
Lay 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 lay.
Bunlar yeni nalçacı geçtik bunlar.
Konya Spor. Evet gidiyorum.
Yeni nalçacı
Merhaba.
Merhabalar.
Biraz yoğun artık.
Evet.
Adı ne?
İkranur.
İkra. Çok güzel. Kimin ismi İkra? Yeni modern isim.
Kendimiz bulduk. Yeni model.
İkra ismi.
Evet.
Nerelisiniz?
Çumralıyız. Çumra, kaza Çumralıyız.
Çumralıyız. Çumra'ya hediye ne geliyor Ali abi? Çumra'ya Çağlak gider.
Çağla.
Çok sağ olun, teşekkürler.
İyi Ramazanlar.
Sağ olun. İyi Ramazanlar.
Bir el sallayalım. Efendim, Binkonut şubesini kaldır Volkan. Çok yoruldun ama bu böyle olur. Ramazan eğlencesi bu. Ramazan alışverişi bu. Devam mı? İndirim mi? Fiyatlar diyor. Rafet Usta'ya bırakıyoruz. Haydi bakalım. Mağaza müdürümüz indirimlere yardımcı olacak. Eyüp abi nasıl gidiyor? Çok yoğun maşallah.
Çok güzel, çok güzel maşallah.
Ne var ilk indirim?
Rafet Bey, Çağlak tereyağından fiyat verelim.
Çağlak tereyağı Konya'mızın markası 800 gram yalnızca 49,90.
Evet. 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 Ama tereyağı yani. Çağlak.
Marka Konya'mızın markası.
Ali abi Çağlak.
Konya'mızın makası 10 numara tereyağı.
49,90.
Evet.
Devam. Haydi bakalım.
Muhteşem bir kampanya.
Evet.
Teno havlu yalnızca 18,95.
95!
Bir daha.
18 90
Eyüp abi maşallah.
Be.
El salla, el salla, el
Maşallah.
Muhteşem.
salla. Bir konut devam ediyor. Coştu bin konut. Diğer indirim. Yoğunlukta her şey karıştı. Kristale geldik. Zeytinyağında aranan bir marka.
Kristal zeytinyağı ve şu anda Rafet Usta bunun fiyatını verecek.
Aa. Ver Rafet Usta kristal.
Kalite desem kalite, marka desem marka, kalp dostu kalp, kristal zeytinyağı 5 kilo 279 95.
Evet. Evet. 90. Kaç lira?
95 279 95.
95. Kristal marka Riviera. 5 litre harika teneke.
Muhteşem. Allah.
Al kardeşim devam. Arkadaşlar çok su içmemiz lazım değil mi?
Evet.
Oruç dışında özellikle bu saatlerde su içiyor muyuz?
Yok.
İçmen lazım. Hele sporcuysan çok su içecek.
Evet çocuklara bak.
Ne geliyor?
Su nedir?
Of hayat.
Su nedir Süleyman Bey?
Su hayattır.
Hayattır tabii ki.
Evet.
O hayatı beşlik su 5,45'e yaptık.
Helal olsun. Bir alkış koparıyoruz Allah şapkası.
Muhteşem ya. Foter gitti.
Kaç lira oldu?
5,45.
Aromanın aromadan başkasını arama mı derler?
Aromanın ferah su. Arama, arama derler.
5,45. Aroma su 5 litre.
Muhteşem fiyat hadi. Efendim abi. Muhteşem.
Bin konut coştu coştu maşallah. Ali Bey de coştu.
Bir konu çok coştu. Bugün vallahi kendimizi kaybettik ya. Bak bak.
Helal olsun.
Helal olsun.
Ramazan'ın eğlencesi alışverişi.
Ramazan Enes'i. Herkes bir alkışlayalım.
Bir alkışlıyoruz.
Hep beraber, hep beraber. Hadi hadi hadi. Ha. Evet.
Ben 1 2 3 deyince hayırlı Ramazanlar. 1 2 3. Hayırlı Ramazanlar. El salla, el salla, el salla. Alkış, iyi Ramazanlar diyoruz. 1 2 3. İyi Ramazanlar.
Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sundu.